Bugün size özel bir şey yapalım istedik. Bazı arkadaşlarımızın bundan on beş yirmi gün önce bir yılınızı dolduruyorsunuz, sizinle bir röportaj yapalım gibi talepleri olmuştu. Biz de kendilerine dedik ki ya bu e, Ramazan'dır. E, Ramazan ayı bittikten sonra inşallah beraber otururuz, hem çay kahve içeriz, hem sohbet ederiz, hem de geçen bir yılı değerlendiririz dedik. E, ama kısmet e, hem veda ya denk geldi hem de bir yıl değerlendirmesi olacak. E, tabii ben geçen yıl e, bir Haziran'da kararname çıktığında Bilecik'e e, atandığım bilgisini aldığımda ille ilgili gerçekten içime öyle bir sıcaklık e, düşmüştü. Yani e, gelmeden önce bir e, yakınlık, e, bir rahatlık hissetmeye başlamıştım. Gelince de hakikaten çok çabuk ısındık. İl de bizi kabullendi. E, ve e, o bir yıl göz açıp kapayıncaya kadar da e, geçti. Ama o bir yıla neler sığmadı? E, böyle e, darbeler, de- değişik konular, daha sonraki dönemde biz ilde yaptığımız bir kısım çalışmalar derken çok e, hızlı, dolu dolu ve e, bol e, enteresan hadiselerin yaşandığı bir e, yıl oldu. Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Bilecik'te çalışıyor olmak ya da Bilecik valisi olarak bu ilde görev yapıyor olmak e, benim için hayatımdaki en önemli onur olduğunu söyleyebilirim ve kendimin e, çocuklarıma ve onların çocuklarına miras olarak bırakacağım en e, önemli miras ve en kıymetli miras olduğunu düşünüyorum. Böyle bir e, tarihi değeri çok yüksek ata toprağında, manevi değeri çok üstün bir e, yörede görev yapmak benim için şereflerin e, en şerefi, onurların en onuruydu. Dolayısıyla burada bu şehrin, bu şerefli e, ve e, onurlu şehirde, e, bu şehrin bu kıymetli insanlarına ve bu topraklara elimizden geldiğince bir yıllık süreçte hizmet etmeye çalıştım. Ve işte kısmetse birkaç gün sonra da ayrılacağız. Ve ayrıldığımız saate kadar da burada yapabildiğimiz ya da tamamlayabildiğimiz işlerimizi de tamamlayıp ayrılacağız. Bu süre zarfında hani birçok konuyla uğraşmak durumunda kaldık. E, Kısa bir şeyden sonra, daireyle ilgili çalışmalardan sonra hemen ilin genel anlamda kalkınması ve ihtiyaçları ile ilgili hemen süratli bir çalışma yürütmeye başladık. Bunların bir kısmı ilin genel ihtiyaçları ile ilgili, bir kısmı ise ilin ağırlıklı olarak turizm anlamında, kültür turizm anlamında kalkınması ile ilgili birçok çalışma olması gerekiyordu. Bu kapsamda hepimizin malumu Söğüt'te bir kısım çalışmalar başlattık. Orada geçen hafta stat alanının, yani törenlerin yaptığı stat alanının üzerinin kapatılması ihalesini yaptık, tamamlandı. İnşallah bu sene şenliklere yetişir. Yine Turgay alanı içerisindeki, Hazire içerisindeki mezar taşlarının, tarihi olmayan diğer mezar taşlarının tamamını yeniliyoruz. Sağ olsun İzmit Belediye Başkanımız o konuda bize destek veriyor. Yine o alana bir e, cami yapıyoruz. E, Selçuklu Belediye'miz onu üstlendi. Yine e, aşevini e, orada yıkacağız ve uygun bir yere yapacağız. E, caminin proje işleri tamamlandı. E, yakında temel atılacak. E, aşevinin e, ihalesi yapıldı. E, mezar taşları ile ilgili de e, zannediyorum e, Temmuz e, ortasında e, şeyler, montajlar e, yapılacak. Bu arada orada e, şeyle ilgili de bir e, alt çiftliği, birincilik okulu ile ilgili bir çalışmamız vardı. Onun projesini tamamladık ama henüz ihalesini yapmadık. Yine güzel bir han yapalım, oraya yakışır diye düşündük. Onunla ilgili de proje çalışması tamamlandı. O da ihale sürecindeydi. Henüz çıkmadık ama. E, dolayısıyla o alanda şenliklerin yaşatılması, daha amacına uygun kutlanması ile ilgili bir kısım çalışmalarımız olmuştu. Ona yönelik çalışıyorduk. Ee, bir taraftan bir oba çalışmamız vardı. Oraya bir güzel oba kurmakla ilgili bir çalışmamız vardı. O Şeref Tribünü hemen sol tarafında bir alana çalışmamız var. Ee, Söğüt kısmı işte bir taraftan Nuri Mescidi'nin etrafının kamulaştırma işlemlerine başlamıştık. Öbür tarafta da cezaevi ile tabur arasında kalan bölümde bir yerimiz var orada. Onun yanındaki vatandaşlarla da sağ olsunlar mutabakat sağladık. Onlar da e, çok teşekkür ediyorum. Çok da böyle paraya falan da tamah etmediler. Onlarla da uzlaştık. Kamulaştırma ile ilgili kararımızı da aldık. Şimdi tapu işlemleri devam ediyor. Oraya da kısmet olursa güzel tarihi e, Osmanlı konakları şeklinde güzel bir otel projesi. Proje ile Ankara'da bir firma başladı çalışmaya inşallah. Öyle bir çalışma. Söğüt kısmı öyleydi.
İlin çehresini değiştirecek inşallah jeotermal sondajlara başladık. Kürede başladı, devam ediyor. En büyük hayalim, en büyük duam inşallah burada kırk derecenin üzerinde su çıkar da burası bir kaplıca cenneti olur ve turizm cenneti olur. Ee, yine aynı şekilde inşallah su sıcaklığı altmış derecenin üzerinde olursa zaten o küreden aşağı e, Hamit Abla Çaltı'ya doğru tamamen bir cam sera artık kışın da domatesi zeytin birçok profesyonel seracılar geçer. Dolayısıyla ilimizde hem turizm hem de tarım anlamında ciddi bir dönüşüm olur. Küreden sonra kısmetse büyük ihtimalle Temmuz sonu, Ağustos başında da e, şeyde büyük de bir sondaj yapılacak yine sıcak suyla ilgili. Dolayısıyla her ikisi de bizim arzu ettiğimiz yol güzergahına yakın, çok rahat İstanbul'dan ve diğer bölgelerden gelip insanların bulunacağı güzel bir bölge olacak inşallah. Dolayısıyla buralardan biz kısa süre içerisinde ciddi turizm yatırımları, otellerin, kaplıca tesislerinin e, e, şeylerin, devre mülklerin yapılmasını e, bekliyoruz. İlimizin bu anlamda kalkınması için çok iyi olacağını düşünüyorum. Hükümet konağımıza e, biliyorsunuz eski hükümet konağımızın restorasyonuna başladık. E, tamamen <clears throat> sıvaların vesairelerin tamamen söküm ve kazım işlemleri bitti. Şu anda proje tadilatı yapılmak durumunda. Restorasyon projenin özelliği budur zaten. Bu önce binanın tamamı sökülür. Altında çıkan malzemeye göre yeni bir proje hazırlanır. Bu anlamda şimdi proje hazırlanıyor. Zannediyorum Temmuz ayında da onun tekrar imalatları başlayacak. Ee, ahşap imalatına başladılar. Ee, dolayısıyla önümüzdeki bahar dönemi o binada biter diye tahmin ediyorum. Ee, orayla ilgili başka tasarruflarımız da olacaktı. Özellikle alt katın kullanımı ile ilgili falan ama tabii şimdi nasıl gerçekleşti bilmiyorum. Üst taraftaki yeni hükümet konağı diye tabir ettiğimiz ek binayı da yıkmaya karar vermiştik. Onun için de kurumlarda taşımaya başladık. Şu anda işte zannediyorum Temmuz ayında da tapu, kadastro ve nüfus bittikten sonra sadece milli eğitim kalacak. O da bir tadilat bekliyor bu binada. O da bitince biz planımızda Ekim ayı içerisinde o binayı yıkmak vardı. Ardından askeri şubesi, ardından jandarmanın kullandığı binayı da yıkacağız. Adliyenin de yıktıktan sonra orayı meydan olarak yapmayı düşünüyorduk ama neyse biz bu aşamada artık karar böyle devam edecek. Yeni hükümet konağı için elli altı dönüm yer kamulaştırmasına başladık. üç dört dönüm vatandaş uzlaştı, tapusunu verdi. Diğerleriyle devam ediyor süreç. Muhtemelen e, kamulaştırma işlemi bu sonbaharda biter tamamen. Bittiğinde emniyet, adliye ve hükümet konağı için çok güzel bir yer olacak. E, hükümet konağımızı biz proje ihale sürecini başlattık. İlgili birimlerin, yerleşik birimlerle ilgili kapasite vesaire tanımlamaları, yer, konsept hepsini bitirdik. E, şimdi e, arkadaşlar proje ihalesine çıkmak için e, özel idarede hazırlık yapıyorlar. Zannediyorum bayram sonrası sonra proje ihalesine çıkacak. Proje ihalesinden sonra da muhtemelen arsanın tapusu alındığı zaman da yıl sonu itibariyle binanın ihalesine çıkılmaya başlanır diye tahmin Ediyorum. Ee, biz bu yerleşkeye geldik. Arkadaşlarımızı dışarıda bir kısım yerlere götürdük ama inşallah herkesi yukarıya e, toplamayı düşünüyoruz. Ee, onun dışında hani e, kültür alanında, sağlık alanında, eğitim alanında birçok çalışmalarımız var. Biliyorsunuz geleneksel sporlarla ilgili e, Atasporlar Federasyonumuzu kurduk. Okçuluklara başladık. Söğüt'te Söğüt çocuklarına müteşekkil bir mehterhanımızı kurduk. Şenliklerde onlar görev alsın diye. Bütün gençlerimizin spora yönlendirilmesiyle ilgili işte bir yüzme kampanyası başlattık. E, ardından diğer mutlaka her öğrencinin lisanslı bir spor yapmasıyla ilgili çalışmalarımız vardı. Bir taraftan da işte okulların ihtiyaçları, diğer resmi dairelerimizin diğer ihtiyaçları.
Mecliste Belediyesi
Metristepe'yi şimdi şey yapıyoruz, elden geçiriyoruz. Orayla ilgili bir üniversite hocamız çalışıyor. Oradaki rölyefleri tamamen değiştireceğiz, düzgün bir hale getireceğiz. E, tabii biz İnönü e, törenlerini ve İnönü olayını tamamen ilimize mal olmasını istiyorduk. Çünkü olay tamamen bizim sınırlarımız içerisinde geçiyor iki savaş ama adı İnönü olduğu için Eskişehir'e anılıyordu. Bu sene törenleri ayırdık. Biz kendimiz aldık. O yüzden Boz, Bozüyük'teki İnönü Şehitliği'nin adını da İnönü Savaşları Bozüyük, e, Akpınar, Bozüyük Şehitliği olarak değiştirdik. Dolayısıyla o anlamda bütün şehitliklerin de e, şeyini, tahsisini ve mülkiyetini özel idareye devraldık. E, bu şehitliklerde de çalışmalara başladık. Onlarla ilgili de belli bir e, aşamaya getireceğiz inşallah. E, tüm e, O S B'lerimizde bir kısım eksikler vardı. Onlara tamamlamaya başlamıştık. İkinci O S B'nin içme suyu, ihatası vesaire sıkıntılar vardı. Onlara başladık.
İstihdam seferberliği başladı.
Ee, İstihdam seferberliği başladı tüm Türkiye'deki bizde de. Ee, diğer O S B'lerimizin temel sıkıntılar vardı. Onlara e, başladık. İşte e, Söğüt'teki tüm yol deplase işleri, e, su deplasesi, elektrik, doğalgaz, onların işlemlerini bir kısmını bitirdik. Şu anda sadece yol ve su, yol bitti, su deplasesine kaldı. E, Bozüyük O S B'deki alanı yeniden tanımladık. Orada bazı problemler vardı, onlar tamamlandı. İkinci O S B'nin içme suyu sorunu vardı. Onunla ilgili arkadaşların projesi tamamlandı. İnşallah onun ihale süreci geliyor. En önemlisi üçüncü O S B. O da son aşamaya geldi. Bitti. Aslında bizim açımızdan bitmişti. Ama e, bakanlık e, bizim gönderdiğimiz Toprak Koruma Kurulu kararını kabul etmedi. E, şey versin, Sanayi Bakanlığı e, kamu yararı karar versin dedi. Şimdi Sanayi Bakanlığı kamu yararı kendisi verecek. Bitti yani. Şu anda bizim üçüncü O S B ile ilgili de işlemler tamamlanma noktasına geldi. Yani e, dolayısıyla e, genel hatlarıyla ilin ekonomik, e, sosyal kalkınması ile ilgili işte tarımdaki şeyler belli, diğer e, el sanatlarının geliştirilmesi, bunların turizme kazandırılması, gelen insanların bu turizmden yararlanması ile ilgili bir kısım çalışmalarımız oldu. Yol güzergahına tesis çadır atma ile ilgili yer temin ettik ama başlayamadık Yeniköy'de. Yerini temin ettik. İşte Bu sahip süs eşyalarını bir kısmını halk eğitimimize, bir kısmını vatandaşlara ürettirmek için bir, bir kısım kurslar başlattık. Onlara malzeme temin ediyoruz. İnşallah onlar üretimlerini kendileri yapsın istiyoruz. Dolayısıyla bir yılda hızlı girdik çıktık ya, ben de hızlı hızlı özetlemeye çalışıyorum. Unuttuğum şeyler de olabilir. Dolayısıyla böyle bir oraya buraya ondan sonra bir şeyler yapalım, tamamlayalım, bitirelim istedik. Hedefimizde, planlamalarımızda başka e, konular da vardı. E, ancak onlar ancak proje aşamasında kaldı. Dolayısıyla hayata e, geçirme şansı bulamadık. E, ama bir süre daha olsaydı onlarla ilgili de çalışmalarımız olacaktı. Hem kalkınmayla ilgili, hem turizmle ilgili, hem e, diğer hususlarla ilgili e, bir kısım çalışmalarımız daha olacaktı. Bu şeyle ilgili bir kısmı e, kurumlara belli görevler verdik. Şeyh Edebali Türbesi'nin alanındaki yerle ilgili ama oranın bir esaslı bir çalışmaya ihtiyacı vardı. E, kurumlarla beraber e, belediye, ondan sonra vakıflar falan bir toplantı da zaten. Belki orada bir yapı da kurmamız gerekecekti. E, ancak oraya e, el atamadan kısmet olmadı. Ayrılıyoruz. Dolayısıyla yani şeylerde e, yollarda biliyorsunuz bu sene biz e, şeyden önce, Köydes'ten önce başladık. Biz yıl sonu, geçen yıl sonundan önce sıcak karışıma başlamaya karar vermiştik. İki yıl içerisinde ilimizin tüm e, grup ve köy yollarını, e, büyük köy yollarını ve grup yollarını sıcak karışım yapalım, bitirelim on santim kalınlığında diye karar vermiştik. Onlarla ilgili bir kısmını biz yapıyoruz. E, bir kısmını ihaleye çıkardık. Dolayısıyla onun süreci devam ediyor. Şu anda aynı anda birkaç yerde e, yol yapımı devam ediyor. Metristepe'yi e, Söğüt'e bağlamakla ilgili bir köy yolumuz var. Orada otobüs gidecek şekilde standartı genişletiyoruz. E, yolu e, genişletme çalışmaları son aşamada. İnşallah yaz ayında onun da asfaltı yapılırsa gelen turistlere artık böyle bir rahat bir ring oluşur. Aksi takdirde çok zor oluyor. Şimdi geliyorlar, Metristepe'yi in çık, tekrar diğer tarafa dolaş. Böyle de bir e, zorlu oluyordu. E, genel hatlarıyla böyle e, şey doğaçlama aklıma gelenleri size söylüyorum ama e, bir başka önemli projemiz biliyorsunuz buraya turizm hareketliliği kazandırmaktı. Bununla ilgili ben mahallelerde geldiğim için on üç on dört sene orada çalıştığımdan dolayı bütün belediye başkanı arkadaşlarımızı aradık, rica ettik ve ciddi manada gruplar gelmeye başladı. Ardından bu e, hazırladığımız Alp nöbetleriyle ilgili, Ertuğrul Gazi saygı nöbetiyle ilgili bir projemiz vardı. O hayata geçince o hem belediye gruplarını daha çok tetikledi. Belediye grupları daha çok artmaya başladı. Hem de vatandaş grubu çoğalmaya başladı. Bu ilimizin tanıtımı açısından, turizm hareketi açısından inanılmaz bir proje oldu. İşte onu biraz daha geliştirmeyi planlıyorduk. Yani onları işte kısmet olur da e, şey yapsaydık, at çiftliği falan kurmuş olsaydık, atçılık okulu falan, e, Alpleri belki atla getirmek falan filan biraz daha şeyi e, görsel anlamda daha farklı hale getirmeyi planlıyorduk.
Dolayısıyla zaten o arada gençlerimiz okçuluğa başladı. Ee, işte Bozüyük, Pazaryeri, Merkez, Osmaneli'de de başlayacak hemen. Önce Söğüt'le başlayalım, anlamına uygun olsun dedik. Katılımcı konusunda bir emin durumumuz yoktu ama şeyi kurs duyurunca beş yüzün üzerinde müracaat oldu ama biz ancak yüz yetmiş altı kişiyi başlatabildik kursa. Çok ciddi de bir ilgi var, insanlar seviyor ama biz istiyoruz ki tüm atasporlarıyla birlikte diğer sporlarda insanlarımız yapsın. Yani biraz önce sözün başında söyledim, yani her gencimiz, her çocuğumuz bir spor dalıyla uğraşsın istiyoruz. Hem zararlı alışkanlıklardan korunması, hem vücut ve e, akıl sağlığı, e, ruh sağlığı açısından çok önemli. Hem de gelecek nesillerin nesil sağlığı açısından spor çok önemli. Onu çok arzu ediyoruz. Ee,
Hastane tünelimiz de çözüldü.
evet, yani biraz da kısmetli adamız inşallah. Geldik, hastane çözüldü.
Evet. Evet. Yol çözüldü.
Ondan sonra yol e, çözüldü. Bu ile geldiğimde e, sizlerin gazetelerin manşetleri hep öyleydi.
Kankran olmuş, evet.
Yani yeni valimizi bekleyen iki büyük sorun var. Hastane ve Yenişehir yolu diye. İkisi de Allah'a şükür e, şey süreci başladı. Yenişehir e, bağlantı yolumuzun köprüsünün üstünü açtık. Şimdi çevre yolu, yağmur çok izin vermedi. Çevre yolunu belki gözünü de bitirecektik normalde bu döneme. Ancak muhtemelen Temmuz'da e, stabilizesi falan tamamen bitmiş olur. Biraz orası da zor bir yer. E, zemini biraz çok yumuşak. İnşallah yol da e, tamamlanmış olur önümüzdeki dönem. E, genel hatlarıyla yani, e, tabii önüme bir metin alıp yazmadığım için arkadaşlar genel hatlarıyla hatırladığımız bu. Ama e, esas itibariyle şu, yani geldiğimizden bu yana temel derdimiz şu: bu ile ne katabiliriz? Ekonomik olarak ne katabiliriz? Kültürel olarak ne katabiliriz? Gelen giden insanlardan bu ile ne gelir elde edebiliriz? Nasıl bu ilin marka değerini daha yükseltebiliriz? Bu çok önemli. İlin marka değerini yükseltmek. Ee, ilin marka değerini nasıl yükseltebiliriz? İle daha, daha çok nasıl katma değer getirebiliriz? İlde gelen geçen, yol güzergahından gelen geçen, ildeki halihazırdaki birçok sanayi kuruluşundaki insanların birçoğunun yolda geçen gibi çok fazla şehre katkısı yok. Onların nasıl daha fazla katkısını sağlayabiliriz gibi birçok şeyi her gün, her geçen gün düşünüyorduk, taşınıyorduk, bir şeyler üretmeye çalışıyorduk. Ee, iyi niyette olunca, e, isteyince de aslında birçok şey siz çok çaba, çaba sarf etmeden kendiliğinde de gelişiyor. E, gelişti, Allah'a şükür. E, somut bir kısım şeyler de ortaya çıktı. E, siz bir şeyler yapınca, edince diğer arkadaşlarımız, tüm kurumsal olarak, tüm kamu, tüm S T K'lar, herkes de sizinle işbirliği yapmaya başladı. Tüm vatandaşlar da işbirliği yapmaya başladı. İlde böyle bir hareketlenme e, başladı. Herkes e, Bu işte biz de yer alalım, bizim de bir katkımız olsun diye söylendi. Dolayısıyla e, belli noktalara geldiğini düşünüyorum ama e, tabii bu ivme daha devam edecek. Çünkü esas ben hareketliliğini Temmuz'da bekliyorum. Temmuz, Ağustos, Ekim'e kadar ciddi bir hareketlilik bekliyorum. Bu manada işte esnaf odalarımızla, sanatçı odalarımızla görüştük. Yani sorumluluğumuz da ağır, e, gelen şeylere, e, misafirlerimize, turistlere ondan sonra biraz daha böyle hani nasıl daha iyi hizmet veririz, nasıl daha çok yatışım buluruz. Çok iyi hizmet verirken de ne kadar çok para e, bırakır onlar da. Dolayısıyla bunlarla ilgili de çalışalım istedik. E, ama Bilecik'le ilgili e, birçok şeyin iyi gitmeye başladığını düşünüyorum. Ve biz de e, iyi niyetle elimizden geleni yapmaya çalıştık. E, dediğim gibi de birkaç gün içinde ayrılacağım ama gittiğimiz güne kadar da daha e, son imzamızı atacağımız ya da yapacağımız birkaç şey daha var. Onları tamamlayıp ayrılmak isterim. Arkadaşlar sorularınız varsa alayım. E, ben teşekkür ediyorum. E, bu arada e, öncelikle birkaç e, teşekkür de sunmak istiyorum. E, bu süre zarfında yakın e, çalışma arkadaşlarım, e, kurumlarımızın tüm yönetici ve çalışan arkadaşlarım hepsine çok teşekkür ediyorum. E, kısa bir süre içerisinde bizim ne demek istediğimizi, ne yapmak istediğimizi onlar da anladılar. Onlar da motive oldular. Onlar da e, bu işe gönül verdiler. Dolayısıyla hep beraber bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. E, onların emekleri var. Çok teşekkür ediyorum onlara. E, yine e, siz basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yaptığımız şeyleri hep doğru yansıttınız e, ve bize destek oldunuz ve bizi yüreklendirdiniz. E, aslında bana göre çok mütevazi, çok az yaptığımız şeyleri sizler belki de yüreklendirmek için çok e, güzel yansıttınız. E, bize çok destek verdiniz. Dolayısıyla ben sizlere de e, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hakkım olduğunu düşünmüyorum ama varsa da helal hoş olsun size sonuna kadar. Sadece size helal hoş olmasın, bir hakkım olduğunu düşünmüyorum. Sizin huzurunuzda tüm Bileciklere de, Bilecik toprağındaki herkese de hakkım varsa helal hoş olsun. Bir hakkım olduğunu da düşünmüyorum.
Allah razı olsun.
Siz de vesile olun. Onların da benim üzerimde hakkı çok. Onlar da bana haklarını helal ederse çok bahtiyar olur.